Bir uyurken içmiyor. O zaman da ağzım kapalı. Giremez. Uyanıkken zaten ağzım devamlı rakı var içinde. Devam.
Sen virüslü müsün?
Nasıl?
Virüslü müsün sen?
Virüslüyüm tabii.
Yok ya.
Evet.
Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da?
Hepinizi öldüreceğim. Madem barışacağım.
Öyle şey olmaz amca, lütfen.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.